Mont Saint-Michel, Fransa'nın Normandiya bölgesinde bir kayalık ada üzerinde yer alan ve manastırıyla ünlü bir yerleşim yeridir. Bu benzersiz yapı hem tarihi hem de mimari açıdan büyük bir öneme sahiptir ve her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Mont Saint-Michel'in tarihi 8. yüzyıla kadar uzanmaktadır. 708 yılında Aubert adlı bir piskopos, Başmelek Mikail'in rüyasında ona bu adada bir manastır inşa etmesini söylediğini iddia etmiştir. Bu olaydan sonra adaya bir manastır kurulmuş, Orta Çağ boyunca ada dini ve stratejik bir öneme sahip olmuştur. 11. ve 16. yüzyıllar arasında yapılan eklemelerle bugünkü görünümüne kavuşmuştur. Mont Saint-Michel, Yüzyıl Savaşları sırasında İngilizlere karşı önemli bir savunma noktası olmuştur. Ada doğal savunma özellikleri ve güçlü surları sayesinde İngilizler tarafından ele geçirilememiştir. Günümüzde ada üzerinde yaklaşık 30 kişi yaşamaktadır. Bu nüfus ağırlıklı olarak ada üzerinde çalışan kişilerden ve manastırda görev yapan rahiplerden oluşmaktadır. Mont Saint-Michel'in yüz ölçümü yaklaşık 7 hektar kadardır. Gelgitlerin etkisiyle ada zaman zaman ana karaya bağlanmakta ve yüz ölçümü gelgit durumuna göre değişiklik gösterebilmektedir. Ada ana karadan yaklaşık 1 kilometre uzaklıktadır. Bu mesafe gelgitlerin durumuna bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Gelgit çekildiğinde ada ile anakara arasındaki alan geniş bir kum ve çamur düzlük haline gelir ve yürüyerek geçiş mümkün olur. Ancak gelgit yükseldiğinde ada tamamen sularla çevrili hale gelir ve anakara ile bağlantı kesilir. Mont Saint-Michel'in mimarisi gotik ve romanesk tarzlarının bir karışımını yansıtmaktadır. Ada üzerindeki ana yapı Saint-Michel Manastırı'dır. Manastır adanın zirvesinde yer alır ve deniz seviyesinden 92 metre yükseklikte bulunmaktadır. Manastırın ana bölümleri arasında kilise, keşişlerin yaşadığı alanlar ve çeşitli hizmet binaları bulunur. Ayrıca adanın etrafını saran surlar ve kuleler Mont Saint-Michel'in askeri mimarisinin örnekleridir. Mont Saint-Michel aynı zamanda doğal bir harikadır. Ada gelgitlere bağlı olarak karaya bağlanmakta ya da bir ada haline gelmektedir. Gelgitler adanın doğal savunma mekanizmasının bir parçasıdır ve tarih boyunca adayı korumuştur. Mont Saint-Michel'in bitki örtüsü, adanın benzersiz konumu ve gelgitlerle şekillenen doğal yapısı nedeniyle çeşitlilik göstermektedir. Gelgitlerin etkisiyle adanın çevresinde oluşan tuzlu bataklıklar özel bitki türlerine ev sahipliği yapar. Bu alanlarda sıkça rastlanan bitkiler arasında deniz fasulyesi, deniz lavantası ve deniz otu bulunur. Ada kuş gözlemcileri için bir cennettir. Birçok göçmen kuş türü yılın farklı zamanlarında Mont Saint-Michel'de konaklar. Martılar, balıkçıllar ve pelikanlar burada sıkça görülür. Yengeçler, midyeler, istiridyeler ve karidesler adanın etrafındaki sularda yaygındır. Gelgitler bu deniz canlılarının yaşam döngüsünde önemli bir rol oynar. Adada yaşayan memeli türleri sınırlı olsa da çevredeki kırsal alanlarda tilkiler, tavşanlar ve yaban domuzları bulunur. Mont Saint-Michel 1979 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir. Hem dini hem de kültürel bir simge olarak kabul edilen bu yapı her yıl yaklaşık 3 milyon turist tarafından ziyaret edilmektedir. Mont Saint-Michel sadece Fransa'nın değil, dünyanın da en ikonik yapılarından biri olarak kabul edilmektedir ve geçmişten günümüze bir köprü oluşturmaktadır. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.